Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün güzel bir yolculuğa çıkacağız. İlk yolculuğumuzun ilk günü bugün. Evet, biraz heyecanlıyız. Pek becerecekmiş gibi görünmüyoruz ama alışacağız inşallah. Siz bize alışacaksınız. Biz size alışacağız. İlerleyen süreçlerde tabii ki daha pratik oluruz inşallah. Şimdi ben hem kendimi hem karavanımı hem arkadaşlarımı tanıtmakla onur duyacağım. Biz 35 yıllık bir arkadaş dostluğumuz var. Çocukluk arkadaşıyız. Artı 15 senedir de bir fiil karavanda 3 kız, 3 kafadar, tek karavan, tek cüzdan, tek çanta şeklinde bir yaşam biçimimiz var. Hep beraber çok güzel, mutlu, mesut karavanımızda yaşıyoruz. Kafa nereye, biz oraya. Bazen dağlara, bayırlara, bazen yaylalara, ovalara, bazen ATV'mizle çıkıyoruz dağlara, şelalelere. Tabii bunun yanı sıra bir de kanomuz var. Hem balık avcılığı yapıyoruz. Kendimiz tutarız, kendimiz yeriz. Komşularımızla, arkadaşlarımızla paylaşırız. Ganime Hanım yemek yapmayı çok seven bir arkadaşım. Size şöyle tanıtayım. Çocukluk arkadaşıyız, artı iş ortaklığımız da var. Para bozmadıktan sonra biz bu karavan işini dedik çok güzel yaparız. 15 senedir bir fiil aynı evde ve aynı karavanda yaşıyoruz. Ganime Hanım, biraz kendinizi siz de tanıtın.
Ben de evet, Ganime Altınöz. Ben de Gül Hanım gibi beraber bir baş koyduk bu yola. Özgür ruh, özgür kızlar, cumhuriyetçi kadınlar ve biz bu yolları aşınarak ta 15 seneden buralara kadar geldik. Umarım hep beraber mutlu bir yolculuğa tanıklık ederiz.
Çıkarız. Şimdi o kadar duygulandım ki gerçekten çok büyük bir emek var.
Evet.
Şöyle gözlüğümü de çıkartayım hatta. Bu dostlukta, bu arkadaşlıkta o kadar büyük emekler var ki tabii ki bu arkadaşlığın birleşmesine yardımcı olan, bizi çekip çeviren evimizin baş tacı, direğimiz. Ablamı da <laughs> tanıtmak isterim.
Ay aşkım benim, kuzum.
<laughs> Canım benim.
O bizim gururumuzdur.
Evet, o bizim ablamız.
<laughs> Canım benim. <laughs>
Yani bunları söylüyoruz çünkü niye? Biz gerçekten kardeşten öteyiz. Ağlayacağım kızlar siz.
Ay, o kadar
Canım benim de.
<laughs>
duygulan canım benim.
Biz hep beraber.
Kurban olurum senin gözyaşlarına biz.
Yani biz tamamen samimiyiz,
Evet.
Evet.
doğalız. Biz gerçek biziz, gerçeğiz. Ve gerçekten arkadaşımın Ganime'nin dediği gibi işte özgür ruh karavanımızın ismi.
Özgür ruh. Evet.
Gerisini ne diyeyim?
Şimdi evet, biz üç bayan olarak üç kardeş, üç can, üç yürek. Biz belki aynı anneden babadan kan kardeş ama biz can kardeşiz.
Kesinlikle.
Biz ölümüne kardeşiz. Bu yolları umarım ömür boyu
Hep beraber.
bir ara hep beraber sürdürürüz.
Hep beraber.
Umarım sizlerle çok güzel bir yolculuğa bize tanıklık edersiniz.
Yani yapabilirsek ne mutlu bize.
Özgür ruh, üç kafadar. Evet, bu yollarda daha yeni başlıyoruz. Birazcık çömeziz. Ama evet, sizin sayenizde umarım başaracağız. Ve güzel günlerle hep beraber inşallah birlikte olacak.
Güzel anılar biriktireceğiz hep beraber.
Güzel anılar biriktireceğiz.
Yani bu ailemize sizi de katmak isteriz.
Evet.
Biz çünkü çok mutluyuz. Üçümüz bir arada olmaktan çok mutluyuz. Sizler de bizimle beraber olup, bize yardımcı olup, çektiğimiz videoları beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Çok mutlu oluruz. Evet.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım hep beraber bu yolculuğa.
Şimdi arkadaşlar biraz da ben size geçmişimizden bahsedeyim. Biz daha önce bir boş bir araçla geziyorduk. Fiat Ducato'nun yine bizde 15 metreküpü vardı. Biz o karavan değildi, boş bir araçtı. Biz içerisine onun yatak attık. İşte nedir, tüp koyduk vesaire. Bununla 5 yıl kadar Karadeniz'in dağlarında,
Evet. Çok zorlu bir mücadeleyle yollara gittik, yaylalara gezdik. İnanılmaz, evet.
Karadeniz'in en zirvelerini hemen hemen gezmiş bulunmaktayız, değil mi onunla?
Gezdik. Güneydoğu'yu gezdik ve muhteşem insanlarla tanıştık. Muhteşem dostluklar kurduk.
Evet. Daha sonra işte Samsun'da bir ablamızla tanıştık. Kızlar dedi bu böyle olmaz. Çok zor bu yaşam, çok zor. Çünkü o karavanım, yani aracımızda tuvalet yok, banyo yok. Biz banyo meselelerimizi işte hamamlara giderek çözmeye çalışıyorduk.
Kaplıcalara giderek.
Ya da kaplıcalara giderek çözmeye çalışıyorduk. Ama tuvalet meselesi gerçekten çok zordu. Hep ya özel hastanelerin bahçelerinde kalıyorduk ya da devlet hastanelerinin bahçelerinde, acil servislerin önünde bu şekilde işimizi çözmeye çalışıyorduk.
<laughs> Evet.
Ya da petrollerde <laughs> kalıyorduk. Ama çok zorlu bir süreçti. Daha sonra işte Samsun'da bir ablamızla tanıştık. Kızlar dedi bu hayat çok zor, bu şekilde dedi olmaz, çok yorucu bir süreç. Paranız var mı dedi bize. Biz de daha önce ortaklık yaptığımız için Ganime ile birikimimiz vardı.
Birikimimiz vardı.
Hadi dedik, evet var abla. O dedi ben karavan yapacağım. Hadi gelin beraber iki karavan yaparsak daha da ucuza mal ederiz deyip bir karavan yaptık ve biz karavan hayatına bu şekilde adım attık.
Ama tabii ki bizim ruhumuz özgür. Biz seviyoruz bu hayatı.
Aynen.
Doğayla olmak, baş başa olmak, çok üretmek özellikle.
Üretmek, dağlardan bir her şeyi koparıp kendimiz üretiyoruz. Domatesimizi, salçamızı, turşularımızı kendimiz toplayarak, kendimiz üreterek kendi karavanımızda yapıyoruz aynı. Evde yaşadığımız yaşantıyı karavanımıza aksettik. Bu şekilde hem üretiyoruz, kendimiz yiyoruz, paylaşıyoruz, dostlarla paylaşıyoruz, dostlarımızla yiyoruz, geziyoruz, tarifler veriyoruz. İnanılmaz bir özgürlük, inanılmaz. Hele bütün bizim gibi hanımlara, bayanlara özgüveniyle yollara düşmesini ve sağlam durmasını, kendi özgür iradesiyle her şeyi hiç kimseye bağımlı olmadan gezebileceğini, kendi işlerini çözebileceğini, para kazanabileceğini bilmesi gerektiğine inanıyorum.
Yani biz herkesin görsün istiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Yani kadınlar evde kalmamalı, kendi ayaklarının üzerinde
Aynen.
Örnek alsın.
durabilmeli. Biz güçlü kadınlarız ve
Evet, biz köylü çocuğuyuz bu esnada. Yani biz köyde yetişmişiz.
evet. Kendi işimizi kendimiz her türlü hallediyoruz.
Kendimiz yaparız. Evet.
Özellikle Ganime Hanım'ın reçelleri, ondan sonra pastaları, börekleri, bunları da sizinle paylaşacağız.
Pastaları.
Çünkü inanılmaz güzel lezzetler. Çünkü arkadaşlarım Antakya kültüründen geldikleri için yemekleri bir harika. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Ben bu yolculuğa başlamadan önce 50 kiloydum. Onlarla <laughs> hep beraber olduktan sonra en son gidişat o kadar kötüydü ki 93'e kadar <laughs> ilerledim. Artık dedik bu böyle olmaz. Ne yapalım? Ganime ile beraber bir diyetisyen yardımı aldık. Ondan sonra ben 23 kilo verdim. Ganime sen kaç kilo verdin?
16 kilo verdim.
Evet, ablam her zamanki gibi fittir. O başımızın tacı. Ondan sonra şimdi daha dikkatliyiz. Az ve öz yemek yapmaya çalışıyoruz. Ama yemek yemeyi çok seviyoruz tabii.
Evet.
Kilo almamak için de işte günlük 10.000 adım atmaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde işte karavanımız, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. İşte biz o karavanla gezdik Karadeniz'in dağlarında falan. Yenisini yaptık. Yenisiyle de çok güzel birikimler elde ettik. Onunla işte o küçük araçta nelere ihtiyacımız var? Her şeyi planlayarak, üçümüz birbirimize sorarak sürekli kafamızda bu karavana yatırım yaptık. Şunu şöyle yapmalıyız, bunu böyle yapmalıyız, şunun şu eksiği var falan derken biz tamamen tecrübelendikten sonra ortak Büyük karavana geçme kararı aldık. Çünkü biz 11 ay geziyoruz. Bir ay Mersin'de bir evimiz var, aile evimiz. Aile evimizde geçiriyoruz. O yüzden o karavan bize çok dar gelmeye başladı. Çünkü eve sığmıyoruz dediğim gibi. Biz de bu karavanı yaptırmaya karar verdik. Ama her şeyiyle el emeği, göz nuru,
Göz nuru. İlmik ilmik işledik.
ilmik ilmik işledik ve şu anda tam 3 kafadara uygun bir karavan, yakışır bir karavan yaptık ve bu karavanda çok mutluyuz.
Evet. Bizim proje. Yakışır. Evet. Evet.
Evet.